Herkese merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili ikizlere en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bu hafta neler olabilir? İkizler Burcu. İkizler için olası gelecek. Son destemiz İkizler Burcu. Bu hafta neler olabilir? Öngörüler nedir? Oo, kupa onlusu arkadaşlar çok güzel. Evet, güzel bir mesajla geldi kupa onlusu. Kupa onlusu mutlu, güzel günleri temsil ediyor hayatınızda. Evet, evlilikleri temsil ediyor, yeni başlangıçları temsil ediyor aynı zamanda. Böyle güzel bir yuvanın ihtiyacı içindeyseniz sanki o durum size geliyor arkadaşlar. Bir yuva kurmaktır.
Kupa onlusu. Her şeyin iyiye doğru gideceğini söyleyen bir karttır. Çok güzel bir enerjisi vardır. Özellikle sanki bu dönemde hayatınızda gerçekten hayatınızın erkeğini ya da kadınını bulabilirsiniz bu zaman diliminde. Ya da hali hazırda bir ilişkiniz varsa böyle güzel yeni başlangıçlar, yeni adımlar, evlilik durumları da olabilir. Evet, güzel mesajlarla geldi. Ayrıca hayatın artık güzel yönlerini göreceğiniz, evliliklerde biraz sıkıntılar varsa onların da biteceğini, daha uyumlu, daha güzel durumların olacağını söyler arkadaşlar. Yani artık güzel bir döneme, ilişkilerle alakalı güzel bir döneme giriyorsunuz ve belki bir de evli arkadaşlarım varsa yeni bir bebeğin hanenize gelmesini de temsil edebilir arkadaşlar. Evet. Yani mutlu bir aile tablosu var burada. Güzellikleriyle. Evet, devam edelim bakalım. Evet, biraz da böyle kılıç kralıyla alınacak kararlar var bu hafta. Bir şeyleri sanki böyle düşünüyorsunuz. Bu kart tabii biraz düşünme kartıdır, biraz karar verme kartıdır. Sanki burada ilişkilerde her şey güzel ama bazı durumlarla alakalı belki iş hayatınızda olabilir, farklı durumlarda olabilir. Biraz böyle bir şeyleri değiştirmek, biraz böyle mantık çerçevesinde alınacak kararlar da aynı zamanda sizi bekliyor arkadaşlar. Evet, hani çok böyle duygusal değil de biraz böyle mantık çerçevesinde bir takım durumlar olabilir hayatınızda. Aynı zamanda şunu da söyleyebilirim. Bu durum hani çok radikal, rasyonel kararlarla beraber de gelebilir arkadaşlar. Evet. Belki hayatınızın bir döneminde işinizden ayrılmak istiyorsunuz ya da kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Hani yeni yeni durumlar sanki olacak hayatınızda. Tabii ki hayatınıza girebilecek bir potansiyelden de bahsedebilirim ikili ilişkilerde. Burada da zaten biliyorsunuz kupa onlusu çıkmıştı. Sanki bu zaman diliminde hayatınıza ya biri girecek Kılıç kartlarından ya da bir arkadaşlık da olabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü kişilik kartları biliyorsunuz ya hayatınızın kadınını ya da erkeğini bulmak anlamında bir mesaj verir bize ya da arkadaşlıklar adına bu durum olabilir. Evet. Burada gerçekten kendine güvenen bir kişi görüyoruz. Evet. Sanki böyle artık bir şeyleri oldurmaya başlıyorsunuz sanki bu hafta. Evet. Hem ilişkilerde hem de radikal kararlar alarak biraz böyle düşüncelere de dalarak, burada da bir düşünce böyle enerjisi var. Bir durma enerjisi de var ama tabii ki içinden de ne yapacağını bilmek, ne yapacağını görmek anlamında da bir içgörü de söyleyebiliriz. Evet. Devam edelim bakalım. Aa, ne güzel para ası. Bir şeyler filizleniyor bakın hayatınızda. Para konularıyla alakalı çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Burada da kararlar vardı biliyorsunuz. Yeni kararlar, yeni başlangıçlar bu durumla alakalı olabilir. Para ası çok güzel bir enerjidir. Bir kere birikimleriniz varsa onların çok çok yükseleceğini söyler. Bakın burada tohumlar atılmış. O güzel durumlar size para konularıyla alakalı güzel mesajlar verecek. Bazılarınız için bir miras haberi olarak size gelebilir. Anneden, babadan hiç ummadığınız miraslar olabilir. Tasarruflarınızı iyi değerlendirmiş olabilirsiniz. Bununla alakalı güzel durumlar olabilir. Hani yatırımlarımızı bazen iyi değerlendiremiyoruz ama bu kartta eğer birikimleriniz varsa çok güzel yerini bulacak arkadaşlar. Yani para konularıyla ihya olacağınız bir zaman dilimi diyebilirim. Yani 3 kartta çok güzel çıktı. Birincisi ilişkilerle güzel yeni adımlar, başlangıçlar. Keza burada artık radikal, rasyonel kararlar kılıç kartlarıyla ya da bir ilişki olması. Burada da artık çok güzel para konularıyla alakalı iyi bir duruma geldiğinizi söyleyen bir mesaj aldık. Devam edelim bakalım. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar.
Yeni şeyler öğrenmek, hayatı tanımak, karşınıza çıkan yepyeni olasılıklar var diyor burada arkadaşlar. Bazılarınız için de evet yeni şeyler belki aklınızda vardır, yeni düşünceler, sanki bunları bu zaman diliminde hayata geçirebilirsiniz. Yeni şeyler öğrenmek, hayatı tanımak, hani biraz da böyle hayatı tanımak için bir şeyler yapmak. Evet, karşınıza çıkacak yepyeni olasılıklar var diyor bakın. Evet sevgili ikizler, o olasılıkları sizin de görme zamanı. Evet, bütün olasılıklar var ama tabii ki siz birini seçeceksiniz sanki. Evet, devam edelim bakalım. Oo, bazılarımız için arkadaşlar üçlü enerjiler mi var hayatınızda? Bu kart üçlü enerjiyi temsil ediyor. Bazılarınız için evet üçüncü bir kişinin, bir aşk üçgeninin içinde olduğunuz durumlar olabilir. Bazı zamanlar için bu durumdan kıskançlık duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarınız için de bu dedikodudan öte olmayacak bir şeydir. Hani belki üçüncü kişi var deniliyor ama belki dedikodu anlamında da olabilir. Bu kart bunu söylüyor. Bazılarınız için de ama gerçekten bir aşk üçgeni hayatınızda olabilir. Tabii ki hayatta her şeyi yaşıyoruz arkadaşlar. Evet, yaşamalıyız da. Ve aynı zamanda iş hayatınızda da rakiplerinizin olacağını söylüyor. Hani bir yerde çalışıyorsanız bu hafta biraz dikkat edin. Hani rakipler böyle biraz sıkıntı çektirebilir. Bir kıskançlık olabilir, bir çekememezlik olabilir. Evet. Devam edelim bakalım. Aa, bir de aşk acısı mı çekiyorsunuz bazı arkadaşlarım? Burada. Burada bu aşk üçgeniyle alakalı bir durumda olabilir bakın. Biraz böyle burada üçüncü kişilerin varlığı vardı. Burada da aşk acısı vardı. Bazı arkadaşlarım için bitişler olabilir hayatında. Ve diyor ki burada aşk acısı gideni beklemek, umut etmek. Sanki bir ayrılık olmuş bazılarınız için de. Ama siz hala o kişiyi istiyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Yani bir şeyler ummak istiyorsunuz. Böyle bir durum mu var? Eskiyi unutup yeni yöne bak diyor burada. Hani artık burada senin şeyin bitti diyor arkadaşlar.
Çünkü bazen keşke olsa deriz ya hayatımızda, bir aşk acısı çekeriz. Burada tam tersi bakın, güzel bir aile tablosu vardı. Burada da biraz böyle acı çeken bakın bir figür var, bir kadın enerjisi var. Evet ama diyor ki buradaki kart artık onu unut diyor. Yani o sana artık geri gelmeyecek diyor. Eskiyi unutup yeni yöne bakma zamanı dedi kartlarımız. Şükür enerjisi. Arkadaşlar, şükür enerjisi en en güzel enerjilerden biridir. Her zaman söylüyorum, size hatırlatıyorum. Şükrederseniz hayatınıza şükredecek şeyler gelir her zaman. O yüzden unutmayın ve es geçmeyin. Diyor ki şükret, minnetkarlığını dile getir diyor burada. Her sabah yatınca, kalkınca biraz böyle şükretmek çok çok değerli olacak. Devam ediyorum. Evet, burada da olasılıklar kartı çıktı. Bakalım ne diyor? Başka olasılıkların da var olduğunu bilmelisin diyor. Hani burada şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Hani burada bu kişi gelmeyecek birini bekliyor ya. Belki burada da olasılıklar kartı çıktı aynı zamanda. Belki burada başka bir olasılık sizi daha mutlu edecektir. Hani bunu da göz önünde barındırın derim. Diyor ki başka olasılıkların da var olduğunu bilmelisin artık. Hani artık bir şeyler geride kaldı, bırak diyor. Ve işaretler. İşaretler kartı ne diyor? İşaretleri takip et, yolunu bulacaksın diyor. Bize her zaman işaretler geliyor arkadaşlar. Ama biz bazen onları göremiyoruz. Hani belki görüyorsunuzdur, belki göremiyorsunuzdur. O yüzden belki bu zaman diliminde gerçekten o işaretler bu hafta size gelebilir. O yüzden gözünüzü dört açın derim. Şimdi bir Tanrıça rehberliğinden bir mesaj alacağım. Kartlarınız güzel çıktı. Biraz üçlü enerjiler çıktı ama ve lakin güzel mesajlar da geldi. Umarım her birinize ışık olur. Tanrıça kartı bakalım ne diyor? Şefkat dedi. Kendin ve başkaların hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan dedi. Güzel.
Evet, soru cevap yapıyoruz. Sorularınızı düşünün sevgili arkadaşlarım. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz aynı zamanda. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şöyle bir bakın, rezone olun. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz arkadaşlar aynı zamanda. Evet, başlayalım isterseniz. Kesin dedi sorduğunuz soruyla alakalı. Burada biraz belirsizlikler var. Sanki önünüzü göremiyorsunuz. Hemen adım atmamanız değerli olacak. Aa, burada da belirsizlikler var arkadaşlar bu konuyla alakalı. Hemen harekete geçmeyin o yüzden. Evet, erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Eril diyor ki, karşımdaki insandan samimiyet bekleyen biriyim, yapmacık tavırlarından hoşlanmıyorum dedi eril dişiline. Dişiller ne diyor bakalım? Bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Bu yüzden kimseye kolay kolay güvenemiyorum dedi dişil enerjide. Şimdi kitaptan da 3 tane mesaj vereceğim size. Bakalım neler gelecek. Evet. İlk aldığın karara güven diyor. Hani şu anda kararlar alıyorsanız ilk aldığın karara güven dedi. Burada da dedi ki en iyi karara varmak için sakin olmalısın dedi. Devamı gibi oldu arkadaşlar. Evet, en iyi karara varmak için sakin olmalısın dedi. Bir de buradan alalım. Duygularına teslim olma dedi arkadaşlar. Duygularına teslim olma. Demek ki öyle gerekiyor. Evet. Kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler.